Ne haber? Ha? Bu Demirkır safkan bir Arap. Gerçekten çok uzun, çok iyi bir dört nalı var bunun. Çok da dayanıklı bir at. Biz onu ikimiz de birbirimizi hissederek biniyoruz zaten. Şimdi Oğuzhan'la birlikte geleceğini aslında söylememiştim size ama sürpriz olsun diye Oğuzhan yukarıdan uluyarak geldi buraya. Biz Oğuzhan'la birlikte yukarıdaki yaylada hala insanlar var. Güzün son zamanlarını yaşıyoruz ama hala insanlar var. Onlar neler yapıyor? Ziyaretlerine gideceğiz. Bu hayvan da insanın en eski dostu. En eski hayvan dostu daha doğrusu. Bunun sırtında medeniyetin yükü taşınmış. Bunun sırtında seyahatler edilmiş. Bunun sırtında seferlere gidilmiş. Biz de bunun sırtında insanları ziyaret edeceğiz. Neler yaptıklarını hep beraber göreceğiz. Hanak! Atı günümüzde birçoğumuz spor amaçlı kullanıyor. Oysa ki onunla sıkı duygusal bağ kurabilen bir insan yaşamını değiştirebilir. Belki de insanoğlunun en eski hayvan dostu odur. Geçmişten günümüze bütün medeniyetin yükünü taşıyan da odur. Onun üstünde doğada hareket etmek çok güzel bir duygu. Ama asıl beni derin duygu haline sokan şey tarihin derinliklerine götürmesidir. Atın eğitiminden tarihsel gelişimine ve bakımına kadar birçok şey öğrenebiliyorsunuz. Yani geçmişle aramda yaşayan en güçlü köprü işte o attır. Onları çok seviyorum. Bu kadar güçlü olmalarının yanında çocuk gibi davranışlarını gözlemlemek tarif edilemez güzellikte bir his.